Selamlar arkadaşlar. Yeni bir oyun serisine başlayalım istedim. Bir mobile oyun serimiz olsun dedim. Yani en azından işte ise bir farklılık olur düşüncem oldu ama <clears throat> ya zaten seviyorum. Mobile Legends'ı oynuyorum sürekli. Dedim neden hani yayınını da yapmayayım? Ya yayın değil de oyun kaydını almayayım dedim. Yani çok öyle ağım şahım bir bilgim yok tabii illa ki hani. O yüzden hani kesinlikle şu yargılara girmeyin. Ya işte oyun yayını yapıyorsun, biz seni izliyoruz. Senden bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz ama sen de bir şey bilmiyorsun deyip hani saçma saçma atarlara kalkmayın. Çünkü şey değil yani. Ben de bilmediğimi söylüyorum zaten. Yani hani dedim ki hani zevkli olur. Yani her şeyi bilmek önemli değil yani. Sonuçta elbette ki hani bilinmesi lazım ama ya dediğim gibi.
Bu ne cüret?
Aa, alfa orman girmiş. Benim için daha iyi. Ben bunu düşürürüm. Yani o yüzden dediğim gibi
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisi.
ne demek bilmiyorsun, bilmeden oyuna girilir mi? Ivır zıvır ya. Her şeyi iyi bilip de oynayacaksın diye bir kaydı yok. Zevkini oynuyoruz hani. Oyunun amacı ne zaten?
Abimi bulmama yardımcı
Zevk almak. Allah, o zaman zevki alacaksak ben seni düşürürüm böyle üstüme yürümeye devam edersen infaz almışsın sen de benim gibi.
Sesimin tadına bak.
Ya işte hani
İlk kan. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
o yüzden şey yapmayın yani.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğüm.
Yargılamayın. Çünkü evet bilmiyorum ben zaten kimseye burada item dersi verecek ya da işte tecrübeler, ya tecrübelerimden şey yaparım, bahsederim elbette ki ama şunu şöyle oynayın diyecek bir insan değilim. Yani diyemem. Herkesin oyun yapısına göre değişir. Var mı? Var elbette ki var. Hani mesela bu işin piri, gerçekten üstüne düşen insanlar var.
Sabrımı zorlama.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Ahmet bana geliyor demek ki. Valla geri çekil diyorsunuz da birbiriniz de gelin.
Düşman katledildi.
Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Oo, oraya gelemezdim. Yani gelsem kill vermiş olurdum beleşe. Yani demem o ki arkadaşlar hani şey değil.
İnkana çiçek dilini biliyor musun?
O şekilde yargılamayın yani. Zaten çok iyi olduğumu iddia etmiyorum. Sadece hani ulan klasik PC oyunları yapmayayım. Hele yayıncıları var.
Sabrımız var ama
Ben de hani dedim bir yayın yapayım. En azından bir fark olur. Hem sevdiğim bir oyun.
sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Umarım beğenirsiniz, seversiniz siz de. Ha, bu item dizmeyle alakalı yok mu? Var. Çok bilgili insan var. Var ama hani şey var hani o var amansı ne ya? Bir yere odaklanınca iki işi birden yapamıyorum ben ya. Hani oyunu öğreten insanlar var.
Bu ne cüret?
Hani onları izleyin. Ben mesela Jin'i çok izlerim. Evet, o savaşçı koridoru pek oynamıyor ama tavsiye ederim baba. Hani ADC'nin ustası.
Benim için dans et.
Ah, Nata gelmiş. Ben Nata'yı görmedim. Harita bilgim yok işte. Harita takibim biraz düşük.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Düşman kayıp.
Önemli değil.
Arkadaşın katledildi.
Oldumuz düşük.
Katile bağladı.
Bu takımın iyisi.
Düşman 2'de 2 attı.
Oo, takım leş. Allah'tan bir videoyu gireyim dedim. Beğenirsem atarım dedim ben. Ya bu arada şey çok nadir geliyordu ama sağ olsun.
Bağladı.
Mattiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
Nasıl olduysa.
Sonuçta akademinin
Ah be. Ya abi.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Biri gelsin ya artık. Bir gelsin diye bakıyorum. Kurban olayım. Yani o yüzden hani birinin oyununa müdahale edecek insan değilim. Yani işin özü bu. Kızarım, şey yaparım oyun içi. Ama hani bu demek değil ki ondan daha iyi oynadım. Yani hiç öyle bir egom olmadı. Olmaz da.
Bu ne cüret?
Kimseden iyi oynayabilir diye bir şey yok. Ha, var mıdır? Hata görürüm mesela. Derim ki ulan o öyle mi oynanır falan. Tamam. Ama diğer türlü şey yapmam yani.
Destek geleceğiniz mi?
Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor. Geri çekil.
Geri çekil.
Teklifimin tadına bak.
Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Kuleniz yıkıldı.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Benim için dans et. Sabrımı zorlama.
Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Hadi.
Aa, işim daha bitmedi.
Öyle. <coughs> Umarım beğenirsiniz. Ya yayın kalitesi ne kadar iyi verecek onu da bilmiyorum. Şu anda hani bir yandan onu da test etmiş oluyorum.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Eğer yani yayınlarsam hani ulan bu kalite niye böyle demeyin. Çünkü yani yayıncılığa yeni başladım.
Matteo'la Inkana çiçek dilimleri.
Hani zevkine yaptığım bir iş. Öyle şey de değil. Yani zevkineden kastım hani hep böyle bir şeyler yapmak istiyordum. Hani
Abimi bulmama yardım eder misin?
dedim yayıncılığa gireyim. Hani video çekeyim.
Katledildi.
Hem bana ek gelir olmuş olur. Hem de ben böyle bir şeyler paylaşmayı, daha doğrusu bir şeyler... Hadi be. Çıktım helal. Abi.
3'te 3 attı.
Ne yapayım daha ben ya? Kurban olayım. Ben daha ne yapayım?
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Hı. Hasar yok ki takımda zaten.
Düşman kendini aştı. Kuleniz yıkıldı.
Aa, neyse. Öyle.
Kuleniz yıkıldı.
Bilmiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim için dans et.
Buraya kadar. Düşman ezip geçiyor.
Onu da mı ben alamadım?
2'de 2 attı.
Aa, işim daha bitmedi.
Vay arkadaş. Novare'ye mi verdik onu da? Oy oy. Oyun bazen beni var ya kanser ediyor. Hani bu Fenerbahçe
Kuleniz saldırı altında.
taraftarları şampiyon olamadı diye kanser olur falan diye böyle replikleri falan dönüyor ya o tarzda. Bu oyunda gerçekten böyle yani beni kanser edecek. Bu gene iyi mistikte gelen takımlar. Hani bunun bir de şeyi var.
Sabrımı zorlama.
Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor. Düşman 2'de 2 attı. Saldır! Anlaşıldı. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında.
Sahip olduğum her şey özgürlüktü.
Allah saldıracak hiçbir şeyim yok. Manam yok, ultim yok.
Altında gerideyiz.
Yani öyle. Bayağı öyle kullandım yani. Ben harbi alışık değilmişim. O niye attı? Ben vurunca mı kancası çekmekten şey oldu?
Martiya'la insana çiçek dilini biliyor musun?
Üst kuleniz saldırı altında. Lord'da toplanın.
Bu ne cüret?
Düşman lordu katletti. Katledildi.
Aa.
Ah.
Bir video çekeceğim dedim ya artık. Karşı takım şey olur böyle. Ultra süper gelir. Benim takımda tam kanserlik gelir. <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oha, nasıl vurdun sen onu? Benim canım ne ara yarıya düştü ya.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisi.
Aa, kaybettik. Yapacak hiçbir şey yok.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Ben daha item çıkamamışım ki. Vuramam ki. Ne vurayım?
Üstünüz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Dans et.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel çevirdik.
Matiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
O da bitti. Çevireceğiz ya. Döndüreceğiz bu maçı. Ne maçlar çevirdik. Bunu da döndürürüz elbet. Bizim orada kim? Dyrroth. Dyrroth şu Blue'yu alacaksın mı?
Bu ne cüret?
O da öldü. Ya abicim. Cana bak.
Altında. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Hallederiz. Sadece geriden oynayın.
Çeviririz deyip de şeye verdim bir de ya.
Bana yardım eder misin?
Kabul ete bastım.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Lord'la toplanın.
Sihrimin tadına bak.
Ya hiçbir şey yapamadım ki.
Saldırı altında.
Lord'u çalarım belki de dedim de.
Buraya kadar. Seri katil. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar.
Helal.
2'de 2.
Lord bende. Lord gelirse ben deflerim. Yani minyonları defle, Lord'u da ben defleyeyim.
Şansını zorlama.
Hop.
Boom.
Aa.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Hadi be. Alfa Ocan'la kaçtı mı ya? Gerçekten mi?
Bitmedi.
Ver sur ver, yapacak bir şey yok ya. Ezdiler yalnız ha. Bir bakalım kalitesi nasıl olmuş.